Tekrar merhaba. Bugün bir et tarifimiz var. Bizim ülkemizde çok alışık olmadığımız bir dana kaburga tarifi yapacağız. Şimdi dana kaburga bu short ribs dedikleri Amerikalı'nın kaburganın kısa kısmından kesilen, Türkiye'de çok kıymeti bilinmeyen ve yapılmayan ama bu steakhouse'ların ortaya çıkmasıyla yavaş yavaş hayatımıza giren etin çok lezzetli, kemikle birlikte olan bir kesimi ve normal işte böyle bonfile, antrikot gibi de çok pahalı da değil. Onu da söyleyeyim. Hem ucuz bir kesim et hem çok lezzetli bu mermersi dokusuyla. Gördüğünüz gibi bunlar pişirdiğimiz zaman eriyor. Çok az malzemeyle. Hemen malzemelerimizi de söyleyeyim. Burada 1 kilo kadar etimiz var. Biraz un, bir sarımsak yarıdan kesilmiş, bir kaşık kadar domates salçası, yarım su bardağı kırmızı şarap ve 4-5 su bardağı kadar da et suyuyla bunu pişirip bitireceğiz. Hemen başlayalım. Etleri önce iyice bir tuz karabiberle kaplıyoruz. Şimdi iyice tuz ve karabiberle kapladığımız bu etleri çok hafif bir unla kaplıyoruz ki içinde pişireceğimiz sos kalınlaşsın. Ayrıca bunlar da çok güzel karamelize olsun. Şimdi etlerimizi kemik tarafı yukarıya gelecek şekilde daha önceden ısıttığımız tavaya veya derin bir fırın kabına koyuyoruz ve karamelize ediyoruz iyice. Evet, gördüğünüz gibi böyle dört tarafı da şu şekilde, yani bu rengi alana kadar, iyice karamelize olana kadar tavada pişireceğiz bunları. Evet, etimiz iyice karamelize olmaya başladı. Sarımsağı aynen bu şekilde yarıya kesilmiş iki parçasını da ekliyoruz. Tamam. Sonra bir kaşık kadar salçayı ekliyoruz ve biraz acılığı gitsin diye şöyle pişiriyoruz. Sonra tencerenin dibini deglaze etmek için şarabı ekliyoruz. Deglaze bu tavanın dibinde kalan o etin parçaları, yağı, tüm lezzetleri yapışan kurtarıp o lezzetleri de yemeğin içine katmak. O yüzden şarap, bira, bu tip likitler kullanılıyor. Şarabın alkolünün iyice uçması çok önemli burada. O yüzden şarabı biraz çektireceğiz. Kemikler tekrar üste gelecek şekilde tüm etlerimizi çeviriyoruz. Şarabımız bu arada gördüğünüz gibi koyulaşıyor. Alkolü uçtu neredeyse. Ve üzerine et suyumuzu ekliyoruz.
Et suyunu ekledikten sonra elimizde kekik veya biberiye, taze baharat ne varsa bunu da attıktan sonra bunun üzerine alüminyum folyo ile kaplayıp fırına vereceğiz. 170 derecede tam 2 saat pişirdik bunu. Ve gördüğünüz gibi şöyle hiç şey yapmayacağım. Mübalağa yok. Böyle lokum gibi bir şey oldu bakın. Böyle ayrılacak. Yani kemikten düşecek. Altındaki sosu da süzüp sos olarak üzerine kullanacağız. Efendim gördüğünüz gibi en güzel servis şekli. Bakın yumuşaklığı görüyor musunuz? En güzel servis şekli patates püresinin üzerinde ve sosundan da üzerine döküyoruz. Afiyet olsun. Takip etmeyi, beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın. Görüşmek üzere.